Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün size bu Roblox'ta da pizzacıda çalışacağız. Yani bu oyunda pizzacıda çalışacağız arkadaşlar. Bu ne? Yani pizzacıda çalışacağız. Bu gazoz yalnız. Neyse. Ben yani bugün bir sürü meslek falan yapacağım. Yani bugün ama yalnız gerçek hayat, yani hem gerçek hayatta hem de pizzacı. Hem pizzacıda çalışacağız hem de gizli yerleri göstereceğim hem de evimize falan gideceğiz ama şey olmayacak. Neydi? Neydi oğlum? Kasiyer olmayacak. Neyse burayı geçtim. Böyle. Ya aşçı oluyorum ilk başta, en başta. Abi ne yaptı pizzaları? Pizzaları ne yapmış? Ya ben daha demin video çektiydim, olmadı. Ne abi bu pizzayı yaparken işte oyundan abi gitti pizzam. Kafanda açayım mı lan? <laughs> Abi gittim kafasını açtım adamın ya. Abi bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bir şey olmadı ondan. Ondan ya bitti. Bozuldu. Hadi işte. Oğlum açsana. Gelsene oğlum. Oğlum. Oğlum gelmiyor. Oğlum niye gelmiyor? Bu gel. <laughs> Oğlum gel lan şöyle. Abi. Ya bunu fırına atmak istiyorum. Oğlum ben bunu fırına atmak istiyorum. Atamıyorum. Bu. Bu ne? Öyle. Abi. Aç. Aç lan. Oğlum şunu bir aç. Aç. Tamam tamam. Ay ben bu işi ne yapacağım oğlum? Bu şey olmuyor. <laughs> Yapamam. Bari kutu kıralım. Ha, ben meslek yapacaktım, yapamadım yani. Abi. Ya niye hiç bok yapamıyorum? Abi eskiden yapıyorum. Bayağı bir yaptım. Ya iyi de yani ne yapamıyorum? Biraz ben iyi çıkarmıştım. Ben kızımızdan yani. Abi şimdi attım şuraya bir yere. Atayım gitsin. Git al şunu. Lan müdür orada bir abi yine kapısı gitti. Nikola Pro öyle bir şey. Ne oğlum? Yani. Böyle. Abi gel ya, ne açıyor? Gitti ya kutu. Oğlum mis gibi kutu gitti ya. Sen. Ne? Ne? Oğlum güzel, bütün paketler gidiyor.
Abi ne yapıyorum? Bütün paketleri getirdim. Elimi liraymış. Yani. Koy tamam. Sana bunu koy. Tamam. Yolla. Paket. Abi bunu da yaptık. Bu kariyer artık iyice başladı biraz. Karakter falan değiştirebilir. Yalnız arkadaşlar benim bu oyunda kendime ait bir arabam var. Onu nasıl yapayım derseniz. Geç. Tamam. Tamam oldu. <laughs> Arabayı boyuyorum. Benim arabam bu şekilde. Yalnız arkadaşlar şurada ev gibi bir yer var ya. Şurada giriş falan diyor. Oraya gireceğiz bak arabayla. Arabayla gireceğiz. B5 şu mesleği de yapayım. Ha B5 oğlum burada ağaca vurdu oğlum vurma. Yalnız arkadaşlar şey aralığın 8'i 9'u gibi bu tekrar gelecek bu oyun. Abi çünkü yaz kışın çok güzel oluyor oyun ya. Ben yani çok beğeniyorum. Başkanımız. Arabayı almaya çalıştı alamadı. <laughs> Oğlum işler kovulur ha. Hadi ya bırakayım lan. Hadi ya bırak. Hadi bırakalım, iyilik yapalım ya. Adam 5 dakika beklesin. Bin bin. Bin bırak. Tamam. Tamam hadi araba olsun senin hatırın. Abi. Tamam bineceksin ya oğlum bana ya. Siyah da güzel oldu ne? Bu renk daha güzel. Abi bir git. Abi araba gitti. Tamam. İn arabadan ay adam iki evine bırakacağız. Tamam sen. Hem araya sen araba olsa. Abi araba ben normal ben çalışıyorum başka. Çalacak haliniz yok galiba araba. Tamam tamam. Oğlum ne oldu lan şimdi? <laughs> Ne oldu? Şimdi abi. Hemen işte arabamızı kapıları kilitleyelim. Hayır ne hayır ağzım oğlum bir işte. Hayır ağzımda yapmadım böyle oğlum git ya işte. Arabamı vurdu. Arabamı vurdu. Puh senin yüzüne tükür. Neyse bırakalım şuraya. Şu ara. Al abi. Selamünaleyküm. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Vay be sağ ol diyor. Allah razı olsun. Abi kanka abi sen şu an benim 35. müşterim. Evet hadi geliyor.
Hemen üstünü aç. Araba aslında üstünü açalım da. Abi bir tane daha bıraksam az yaptık. Ama yani bir 30 tane daha bıraksam zaten. İşte gizli yeri göstereyim. Sonra ise şuraya bahçeye gel. Bahçe. Kapatır mısın? Kapatınca çok güzel olmuyor. Ha yok. Yok aynen. Yok varsa dedim o. <laughs> Hayır varsa demedim yani de yani vardı. Varsa. Evimize gelin. Ha evimize uğrayalım. Evimde gelirse. Merak edenler var abi. Merak edenler varsa böyle kırmızı siyahlı evime beklerim size. Evime gelin yani. Şöyle oturmak, çay kahve içmeyi falan gelebilirsiniz yani evime. Neyse. Yani sadece %10 kalmış. Diyelim bakalım. Gördüğünüz gibi camları araba burada. Ne? Evim böyle. Birazdan ya. Evet. Ne? Kapat kapat. Neyse. Bize gizli yeri göstermeyi gidiyorum. Yalnız sesim kötü geliyor olabilir. <clears throat> Burnumu çekiyorum. Çünkü burnum akıyor. Burnum akıyor. Sesim de yani biraz burnumu çektim. Abi, sesim niye kötü geliyor ama normal. Abi ben niye video çekerken niye benim başıma böyle şeyler geliyor? Niye? Neden? Abi bir de yol varmış. Kaldırmışlar. Abi aha. Şimdi kanal vardı ya. Kaldırmışlar. Acaba ben mi yanlış <laughs> yani kaldırmışlar ya. Yani çekeceğim diye korkuyorum ya. He, oradaymış. İşte alan çocuk olsa alamaz. Yani. He, şurası herkes biliyor. Öyle. Burada masa falan attım. Burada bir tablo astım. Burası benim kiralık. Her gün kira veriyorum. Gerçi biliyorum. Abi kovma ya. Kovma diye bir şey çıktı. Görmüşsünüzdür ama ben bilmiyorum. Evet, kovma dedi ben. Abi eski müdürü kovuyordu adam ya. Adamdaki fanteziye bak. Araba burada durmaz abi. Bunu çıkartalım. Yalnız inşallah deniz modu açıktır. Efendim olmuş açık anne.
Ondan elinde düşmüş lan araba. Nasıl çağırayım? Bu burada kaldı artık. Araba kaldı. Neyse bu arabayı hiç kimse sahibi yok galiba. Ay 116 lira maaşım var. Yıllık maaşım çekti. Evet. Lan. Yalnız arkadaşlar benim silahlarım da var. Burada bir baltam var. Abi ne dubul zaman. Dubul. Bu bak böyle baltam var. Ağaç kırabiliyorum. Ağaç kıramıyorum gerçi de. Olsun yine de ağaç kırabiliriz. Hadi bak bu da böyle. Bu da adam dövmek için. Tam adam dövmek için yapılmış. Neyse hadi yani çok gevezelik yaptık artık gelmeyen şey evin içi. Abi çık büyük ya. Nereden yol tek ya bütün yolu kaplamış adam. Abi Ankara'da buraya arabayla girmek yasak değil. Yasaksa yani işimiz bitti. Abi araba niye arabayla girdim ya? İşte bir ben arabayı boş ver. Arabayı sokma. İnşallah güzel iyi bir şey yapmışım. Buraya buraya buraya. Alırlarsa alsınlar. Sonuçta kapının önünde var. Neyse. Gidin. Yürü yürü. Yürü. Ay buraya gidince kafam bir loş oldu. Gözünü seveyim. Burası çok. Ne abi oh. Buradan burada mıydı? Ay niye aynı yerlere dost dost. Abi arazi çıktı. Abi yok yok. Abi buradan böyle hiçbir yere gidilmiyor. Bunlar kapalı. Hemen burada hemen diye çıkıyoruz. O zaman şuradan gidiyoruz. Tekrar böyle. Böyle. Abi. Yine böyle. Sonra dümdüz abi. Ya tamam tavşan. Tavşan kedi izliyoruz ama. Tavşan değilmiş pardon. Yani ben tavşan değil mi diyor ya? Ne hareket oldu abi ben gidiyorum burada. Abi benim gittiğim yer niye hiçbir yere çıkmıyor? Bayağı kapalı. Gidecek tek bir yer bile yok. Yok yok yok. Ay ben kayboldum değil mi? Yani bakalım böylece kaybolmuş. Ama sonuçta resetin gücü var ya. Biz kaybolursa oradan hallederiz biz.
Abi burada. Ha, buradan buraya çıkıyoruz. He. Buradan kocaman bir kardan adam karşılıyoruz. Ama buradan hiçbir yere gitmiyoruz. Ha. Evet, ben geldim yere tekrar geri dönüyorum. <laughs> Ben peki nereye gidiyoruz? Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben buradan buraya. Burası giriş ama. Ben niye girişe? Ama selamünaleyküm. Takip et. Ben buradan buraya geldim. Tamam. Buradan buraya geldim. Ay buradan nereye çıkacağız? Aralardan bir yerden geçemiyor muyuz? Aralardan bir yerden geçemez miyiz? Yok. Evet diyordum geldi. Kaybolduk. Biz kaybolduk. Bu buraya çıkıyor. Buradan buraya giriyoruz. Bu ne bu var şimdi? Valla patron büyük bir şey bulamadım. Bu adam zaten. Ben gidilmiyor diyecektim, ana gidin. Aa, orada. Abi. Abi. Abi niye hiçbir yere gidemiyor? Gidemiyoruz. Değil, gidemiyoruz. Abi. Kayboldum. Neyse ya, ben bir yer falan bulurum. Yalnız arkadaşlar galiba çıkışı bulmaya çalışıyorum. Ben hiç kıpırdamı biliyorum. Hiçbir yer bulamadım. Aynen. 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 Adama uymayacaktım ya. Nereye gel? Çıkmaz oraya. Burada kaldım orada. Ha, buradan mı gidiyorduk ya? Ama nereden gittiğimizi unuttum. Bilmiyorum. Ha, ben burada kaldım. Kaldım ben. Ev nerede? Ev mi?
Ne? <laughs> Kanka kaldım ya. Abi bu da kaldı. Evet, kaldım burada. Kaldım oğlum. Ne yapacağım lan ben? Şuraya bir çıksam. Şu an bir çıksam tekrar başlayacağım. Ne? Abi ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hangi deliğe gireyim? Hangi deliğe gireyim oğlum? Abi buradan çıkamıyor. Abi nereden çıkıyorum oğlum? Tamam. Galiba çıkışı bulmaya çalışacağım. Abi <laughs> nereden gidiyorum? Abi ben geri çıkacağım buradan ya. Nasıl bir yermiş? Ben de gidemiyoruz işte. Ah. Bu kız çıkışı bulamadım. Bak gösteriyor. Arabamızı götürmüşler. Her gün her zaman tamir ettim. Buradan. Abi ben hiçbir şey bulamadım yani. Şu an kadar hiçbir şey bulamadım. Abi benim arabam çalmış götürmüş adam. Bu buraya geliyor. Benim arabam yanlış. Bekliyoruz arkadaşlar, partiye gidelim ya. Aynen partiye gidelim. Ya arkadaşlar kusura bakmadım, bakmayın yani bu videoda çok konuşmadım. Yani çok konuşacak bir şey bulamadım. Neyse hadi partiye gidelim. Ben gideyim burada. Aha. Temizlik yap. Şimdi yüksek evler, bak şu ev mesela. Orada parti vardır. Tahminlerime göre orada parti vardır. Abi bunu benim yalnız benim komşu evinden çalmış.
Şurada bak oğlum, ne kadar hızlı. Oha. Ne kadar hızlı gidiyorsun. Uçsuydu abi. Nedir onun adı ya? Ben de oynamak istiyorum. Nerede oynayacağız? Ama burada trambolin de var. Hop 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 hop. Neyse. Hop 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 hop. Diye zıplayabiliyoruz. Burada kahve içecek falan var. Yine böyle şeyin yemek gelmiyor. Ya ben kaykay istiyorum ya. Kaykay nereden alacağım? Kaykay olursa alırım. Nasıl bir eve girdim oğlum ben? Bundan böyle. Bundan böyle yangın al. Nasıl bir eve girdim? Dislike atıyorum. Abi ben evin bu nasıl bir ev? Aa, iki kişi. Oha. Burası neresi lan? Oo, anime. Yani adam animeci. Adam anime agaları tutuyor. Abi efsane yapmış. Hiçbir şey anlamadım hiçbir şey. Boş, boş. Şimdi şu eve, hemen şu eve dalalım. Hemen eve dalalım. Hemen şu eve dalalım. Koş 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 koş. Aç kapıyı. <laughs> Ya duş tabii. Evin içine kralımız. Like atabilir miyim? Bekle, daha ev girdiğinde böyle like atıyor. Abi arka bahçem yok gibi. Abi arka bahçem çok güzel mi? Oğlum 2 saniye önce çok güzel. Abi şuraya bak. Şuraya güzel. Neyse oraya biraz anlatayım. Bu abi biraz daha işaret almış. Yani işaretleri falan kalmış. Şimdi şöyle alt katı. Böyle dönüp dönüp dolaşıp bir de burası. Uy, efsane efsane yapmış ya. Yani abi çok efsane yapmış ya. Abi diyorum, abi abi diyorum. Ben de sadece arkadaşlar Roblox alacağım ya evime. Sadece arkadaşımla ben gideceğim. Ama işte arkadaşım yok. <laughs> Ne diyeceğim? Abi burada kal. <laughs> Kaldım burada kaldım. Hayır, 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 şaka yaptım. Hayır, hayır, burada kaldım, oğlum burada kaldım lan. Abi ne dislike spam. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.